Buldum. Nasıl mı? Bildiğiniz üzere sıfır sermayeli bir challenge yapıyordum. Bir hafta önce bir hesap açtım. yüz yedi poundluk bir satış yapmıştım. Bakın nerelere getirdim onu. Belki inanmayacaksınız ama o yüz poundluk hesabı neredeyse yarım milyon dolarlık, yani yarım milyon pound aslında hesaba getirdim. Nasıl mı? Şimdi adım adım gösterdiklerimi iyi dinle. Bu arada unutmadan yorumlarda eBay yazdığında bunu nasıl yaptığımın P D F'ini sana göndereceğim. Oradaki videoları izleyerek de ücretsiz kendin de yapabilirsin.
Peki bu videoda yapay zeka iki bin yirmi altıda kendi ticaretinizde kullanmıyorsanız gerçekten navigasyonunuz olmadan araba kullanmaya benzeyecek. Çok ileri seviyede olmanız lazım ki gittiğiniz bütün yolları bilirsiniz. İşte bu videoda size altı adımda artık iki bin yirmi altıdaki değişen ultra yapay zeka sistemini nasıl otomatik pasif gelir kaynaklarına çevirebilirsiniz, bunu göstereceğim. Yorumda eBay dropshipping yazdığınızda size vereceğim dosyayla bu işlemlere ulaşabilecek ve altı adımlık yolun her aşamasını doğru bir şekilde yaptığınızda sizler de umarım bu videonun sonunda işinizi oturttuğunuzda burada gördüğünüz gibi her gün düzenli satışlar yapabileceksiniz ve otomasyonunuzu kendi sisteminiz için kurabileceksiniz. O zaman birinci aşamayla başlayalım. Ürün yüklemek ve ürün araştırmak. Bu işin yüzde doksanı ürün araştırmak, yüzde onu da doğru bir şekilde otomatik olarak ürünü yüklemek ve ürünü müşterilere ulaştırmak. O yüzden yüzde doksanlık kısmı en önde başlamanızı istiyorum. yüzde doksanlık kısımda algoritmada şu an en çok satan ürünleri Black Friday, e, arka tarafta Thanksgiving ve Halloween gibi olan bu inanılmaz derecede bütün satıcıların en çok satış yaptığı ay sevgili arkadaşlar bu ay. Yani bu ticarete girecekseniz en doğru aydasınız. İşte burada mesela eBay satıcıları algoritmada ürünlerini satıyor. Peki sistem nasıl çalışıyor? Burada görmüş olduğunuz gibi bu ürün arkadaşlar ortalama olarak fiyatı yirmi altı nokta on dokuza satılıyor ve üç pound para kazandırıyor ve on üç tane satılmış. Yani ortalama olarak bir üründen sadece bu satıcı diyelim yüz pound'un üzerinde para kazanıyor. Diğer üründen de aynı şekilde. Bu ürünleri sanki sizde varmış gibi diğer satıcıların dükkanlarından alıp kopyalayıp daha doğrusu kendi dükkanınıza aktaracağız. Bunları yapabilmeniz için kullanabileceğiniz çok güzel bir yazılım göstereceğim size. Bence şu an piyasadaki en iyi yazılımlardan bir tanesi diyebilirim. Bir, e, tabii ki buradaki süreçte mesela örnek veriyorum. Burada göstereceğim, e, ücretsiz olarak yedi günlük kullanabiliyorsunuz arkadaşlar bu yazılımda. Burada listelemiş olduğunuz ürünleri direkt sistemden görebiliyorsunuz. Güzel bir şey göstermek istiyorum sizlere. Bu yazılımı kullanmaya başladığınızda sevgili arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi şu. Şimdi, e, diyelim ki burada ben Etsy dükkanımı bağladım. E, Deneme amaçlı daha demin bir video çektim. E, kayıt almamış. O yüzden tekrardan bağlama sürecine geçmem lazım. Burada listelediğiniz ürünleri görebiliyorsunuz bu yazılımda. yedi günlük ücretsiz bu arada. Bu da aklınızda olsun. Burada kullanabileceğiniz platformlar var arkadaşlar. Çok fazla farklı platformlarda ürün listelemeniz oluyor. Siparişler bölümünden buradan gelen siparişlerinizi takip edebiliyorsunuz. Marketing, yani reklam çıktıysanız bunların kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Otomatik olarak mesaj gönderebiliyorsunuz ve var da var. Yani gerçekten çok farklı şeyleri var. Şimdi arkadaşlar bu yüzden bu yazılım inanılmaz derecede güzel ve kullanışlı çalışıyor. Burada Add Account bölümüne başlıyoruz ve gördüğünüz gibi eBay, Amazon, Etsy, Shopify, işte WooCommerce, Walmart, Meta, Instagram, Google Shopping, TikTok, ChatGPT, Zapier ve ayrıyeten kendi A P I'leri var. Bu ne anlama geliyor? Yani işte eBay için ayrı yazılım alıyorsunuz, Facebook için ayrı yazılım alıyorsunuz, Shopify için ayrı yazılım alıyorsunuz, işte Walmart için, Instagram için, TikTok için gerek yok. İşte iki bin yirmi altıdaki anlatmaya çalıştığım ileri teknoloji bu. Bu yazılımı hesabınıza bağladığınızda bütün hesaplarınızı bir yerden kontrol edebiliyorsunuz. Ne oldu? Normalde bizim yaptığımız işlem saatimiz yedi sekiz saatimiz alan şey neredeyse bir saate düştü. Tabii bunu daha da düşüreceğiz. Bu ilk aşamaydı. Bu da aklınızda olsun. Doğru bir şekilde kurduğunuzda burada gördüğünüz gibi sistem otomatik olarak ben size konuşurken bile sipariş gelmiş. Şu an müşteriye gönderiyor. Ben ne yapıyorum? Size bu bilgileri paylaşıyorum. Yani arka tarafta buna zaman bile ayırmıyorum. Takip numarasını gönderecek, hesabından ürün alıp müşteriye gönderecek ve bugün baktığınızda neredeyse doksan pound, elli pound, otuz pound, on pound, iki yüz elli pound, beş yüz, altı yüz, yedi yüz küsür bir pound'a yakın bir satış gelmiş hala hazırda. Tabii ki dediğim gibi bu sadece bir tane dükkanım. Bunun gibi arka tarafta onlarca dükkanım var. Her dükkanımdan da farklı satışlar gelmeye yine devam ediyor. Burada gördüğünüz dükkan başka bir dükkan ve ortalama yüzde yüz kar marjıyla. Peki bu birinci aşamaydı. Hadi geçelim en önemli ikinci aşamaya. İkinci aşama, bu sistemleri doğru bir şekilde kurduğunuzda sevgili arkadaşlar, ürünleri doğru listelerseniz, müşterilere zamanında ürününüzü yollarsanız, ürünlerin takip numarasını koyar ve otomatik bir şekilde yaparsınız ki bunu tek başınıza yapmanız imkansız. Hele özellikle benim gibi farklı kanallarda satıp farklı dükkanlarınız varsa zamanınız yetmez teknik olarak, insan da çalıştırırsanız yedi yirmi dört çalışmıyorlar. O yüzden sevgili arkadaşlar bu otomatik sistem yedi yirmi dört çalışıyor. Şimdi eBay hesabımızı oluşturmamız gerekiyor. İsim, soy isim, e-mail adresiyle bir eBay hesabı açıyoruz ve bu eBay hesabını açtıktan sonra da ilk önce bir tane ürün listelemesi yapıyoruz ikinci el. Şimdi ürünleri listeleme yapma sürecinde de artık ikinci aşamada ödeme altyapısını da ayarlamamız gerekiyor. Şimdi burada önemli bir not vereceğim. O yüzden eğer eğitimin içerisindeyseniz lütfen bu şeye kayıt olduğuna emin olun arkadaşlar. Çünkü eğitim içerisindekiler sadece bu dosyaya ulaşabiliyor artık. Şimdi e, bu dosya içerisinde kullanabileceğiniz bankalar var sevgili arkadaşlar. Bu bankaları e, ödeme almak için hesabınıza bağlamanız gerekiyor. Özellikle Türkiye'de yaşıyorsanız sadece Payoneer'le çalışabiliyorsunuz. İngiltere'de çalışıyorsanız burada İngiltere bankalarını ben listeledim. İşte örnek veriyorum, Amerika'da çalışıyorsanız Amerika bankalarını listeledim. Bu çok ama çok önemli. Ödeme altyapısını ayarladıktan sonra artık eBay hesabınız hazır. Hadi geçelim o zaman üçüncü aşamaya. Bu arada üçüncü aşamaya geçerken şunu unutmayın. Bu aşamalardan birini kaçırdığınız takdirde işlemler doğru ilerlemeyecektir. O yüzden her aşamayı doğru bir şekilde anlayıp uyguladığınıza emin olun. Üçüncü aşamada aklınıza takılacak yüzlerce soru olacak. eBay hesabını açtınız, yazılımları kurdunuz ve hesabınıza bağladınız. Artık otomatik olarak her şey sizin için çalışıyor. Fakat aklınıza takılacak ya da bu süreçte merak edeceğiniz yüzlerce soru olacak. Aa işte müşteri şunu sordu, ürün gitti müşteriye ama ürün gelmedi diyor gibi gibi binlerce sorun. Ve emin olun benim eğitimim üç milyondan fazla insan katıldığı için onlardan gelen binlerce soruyu bir dosyada toparladım. Yine aynı şekilde bu dosya içerisinde size benim her zaman yanımda olamayacağınızı bildiğim için size özel benim beynimi kopyalamış bir yapay zeka sundum. Bunun da kullanmak için aşağıda linkini paylaşmaya çalışırım ama G P T'ye geldiğiniz zaman buraya Okyanusi yazdığınızda beyin olan bir, e, eklenti göreceksiniz. Bu eklenti, benim farklı eklentilerim de var kod yazmak için vesaire ama bugün de bunu kullanmanız gerekiyor. Bu ne? Bu e-ticarette sizi hangi platformda olursa olsun en profesyonel bir şekilde ilerlemenizi sağlayacak bir A I asistanı. Ben bütün işlerimde, eğitimdeki öğrencilerimde kullanmasını da sağlıyorum. Şimdi burada, e, soracağınız çok soru var. Mesela para kazanma kutusunun içerisine geldiğinizde ben örnek veriyorum. E, buradan en başa gelelim mesela. Müşterilerin sürekli olarak sizlere soracağı binlerce soru var. Merak edeceğiniz bu arada. Burada promptları bulursak. Şimdi eBay ile ilgili ne yapacağınız, neler geliyor, bütün sorular var. eBay giriş yaparken, hesap oluştururken, diyelim ki mesela eBay hesabımı PayPal ya da diğer ödeme yöntemlerimi nasıl yükleyebilirim? Nasıl yapılacağını bilmiyorsunuz. Bakın yapay zekanın yapmış olduğu büyüye bakın sevgili arkadaşlar. Tek yapacağınız promptu kopyalayın, buraya yapıştırın ve buraya basın. Hemen size adım adım bütün aşamaları gösterecek. Ama ben bilgisayar kullanmasını bilmiyorum, nasıl yapılacağını bilmiyorum, anlamadım dediğini vesaire vesaire. Burayı okuduğunuzda size her şeyi gösteriyor. Bakın şimdi burada her aşamayı da söylüyor. Ve en önemlisi, ya ben bunu nasıl yapılacağını bilmiyorum. O zaman ne yapacaksınız? Benim verdiğim bu özel yapay zekayı bir ay ücretsiz kullanabilirsiniz. Bu paralı arkadaşlar. Ya iki yüz dolar ya da yirmi dolar gibi para istiyor. Çünkü neden mi biliyor musunuz? Nedenini göstereyim. Bilgisayarınızı kontrol ediyor. İster bununla konuşarak, ister komut vererek işleminizi yaptırabilirsiniz. Yani artık ben bilmiyorum diye bir şeyi iki bin yirmi altıda kaldırdık. Çünkü sistem sizin için yapacak. Örnek veriyorum bunu.
benim için yapar mısın? Yazdıktan sonra elleriniz havada, artık tarayıcınızı bilgisayarınız kontrol edecek ve sizin adınıza hesabınızı oluşturacak. Ona yapması gerektiğini söyleyin ve tarayıcınızı kontrol etsin. Şu an yaptırmayacağım çünkü video çok uzar. Hesap açacak, bizim adımıza ürün isteyecek. Yani o promptları buraya yapıştırın. Ondan sonra da hayatınızın tadını çıkartın arkadaşlar. Sistem yapacak. Peki hadi hazırsanız dördüncü en önemli aşamaya geçelim. Dördüncü aşamaya geçerken aslında burada insanların çoğu tıkanıyor. Acaba ben bu işi yapabilir miyim? Ya da gerçekten bu işi yapmaya değer mi? Acaba bu işe girdiğimde ne kadar bir bütçe ayırmalıyım? Ne kadar bir para öderim? Ne zaman paramı kazanırım? Gibi işler ve sorular bu bölümde kafanızı aydınlanmasına sebep olacak. Çünkü sizin gibi düşünüp bu işe girmiş olan insanların genel sonuçlarını başarılı başarısız şekilde neler yatırdıklarını, ne kadar kazandıklarını genel olarak sunacağım. Bakın bu videoda ve gösterdiğim bütün satışlarda yapılan şey kişiden kişiye göre değişebilir. Hiçbir şekilde e, garanti kazanma diye bir ekonomik sistem ya da benim gösterdiğim bu kanalda hiçbir video herhangi bir şekilde size kesin bu parayı kazanacaksınız demez. Bunlar tamamen kişinin kendi tecrübelerine, emeğine ve zamanına göre değişir. Çocuk büyütmek gibidir ticaret. Ne kadar zaman ayırırsanız o da büyüdüğünde size bakar. Benim inancım böyle. O yüzden bu işte hiç de para kazanamayabilirsiniz. Belki çok da para kazanabilirsiniz. Bu tamamen sizin ne kadar profesyonel bir şekilde doğru adımlarla ilerlediğinize, ne kadar zaman ayırdığınıza, ne kadar emek ayırdığınızla alakalı olarak değişecektir. Ben kendi başarımı ve çalıştığım dükkanlardaki büyük şirketlerle ya da profesyonel danışmanlık alan kişilerle yaptığım sonuçları genel ortalamasını size gösteriyorum. Bu şu değildir ki siz bu dükkan on bin dolar yapmış, siz de bu ay on bin dolar yapacaksınız. Şimdi buraya geldiğimizde mesela bu ay bu dükkan ortalama olarak baktığımızda bir tane dükkanın beş bin dolara yakın bir para yaptığını görüyoruz. Diğer dükkanın da bin dolara yakın bir para yaptığını görüyoruz. Bu dükkanda e, ortalama olarak grafiklerini de görebiliyoruz. Yani gidişatı analiz edebilmeniz için. Bu dükkan ortalama olarak Amerika marketinde e, üç bin dolar gibi para kazanmış bir ay içerisinde, üç ayda da on iki bin dolar gibi para kazanmış. Bu dükkan bin üç yüz pound kazanmış. Bu dükkana baktığınızda tekrardan ben buradan göremiyorum mesela. Diğer, bu da bin üç yüz dolara yakın diğer ekran görüntüsü bu. Baktığımızda mesela bu dükkan e, beş yüz pound kazanmış ilk üç ayında. Bak yani değişebiliyor. Bu dükkanda ilk bir ayında altı yüz bin dolar kazanmış. Ee, bu Amazon hesabı burada. Baktığımız zaman diğer hesap günlük olarak binlerce pound para satışı yapıyor. Bu dükkan ortalama olarak ilk bir ayında yüzde bin büyüme ile otuz iki bin dolar kazanmış. Bize verilmeden önce örnek veriyorum günlük doksan günde üç bin dolar yaparken E, hesap yönetiminde otuz bin dolar, on katını gibi para kazanmış. Şunu demeye çalışıyorum. Bunların hepsi kişiden kişiye göre değişebiliyor. Yani bu sisteme yüz binlerden fazla insan kayıt oldu ve neredeyse beş puan üzerinden dört nokta otuz dört verdi. Teşekkür ederim. Yani bu işte para var mı? Ortalama olarak bu işe girdiğinizde yapılan satışlar ilk dükkanlarda, yeni dükkanlarda ortalama öngörü on ile yüz. Fakat hiç de olmayabilir. Bakın hep altını çizerek söylüyorum. Ama gördüğüm gibi benim yaptığım dükkanları analiz olarak baktığımızda yirmi, altmış üç, bu dükkan beş mesela çok e, hani, e, istisnai bir durum. Çünkü sıfırdan açılmış hiçbir dükkan ve güvenliği olsun diye mesela çok az yavaş ürün yükledim. Çünkü hesap güvenliği hesabın para kazandırmasından daha önemli. Yani bugün binlerce pound kazanıp ertesi gün kapandıktan sonra ne anladım ben o ticaretten? O yüzden bunlar da bizim arka tarafta çok dikkat ettiğimiz şeyler. Diğer dükkan yirmi beş, on beş, yüz yirmi sekiz değişiyor, arttıkça artıyor. Ve ortalama olarak gelir kaynaklarına baktığımızda da arkadaşlar sürekli olarak onların kendi adına çalışan bir pasif sistemi çalışıyor. Şimdi baktığımız zaman manuel sistemde kendi başınıza iki bin yirmi beşte eğitim aldıysanız, o kadar para verdiyseniz biraz üzücü bir durum bu. E, çünkü bu sistem bunu kullanılan takdirde diğer satıcıların çok çok ötesine geçmenizi sağlayacak. Manuel her gün yedi sekiz saat gibi bir zamanınızı bu ticarete ayırmanız gerekecek. O da bir dükkandan bahsediyorum. kırk saate fazla bir zamanınızı ayıracaksınız. Bu çok önemli bir zaman. Yanlış ürün listelemesi, geç cevap verme, stok hatası, gelen siparişleri zamanında gönderememe ya da yanlış yerlere gönderme gibi şeyler eBay dükkanınızın limitlerine ve kapanma ihtimalinin yükselmesine sebep olacak. Bu sırf eBay için de değil, Amazon için de, Shopify için de ve diğer platformlar için de geçerli. Pahalı öğretimler, yani eğitimler, gerçekten binlerce pound para vermeniz gerekiyor ve bu eğitimleri izleyecek vakit ayırmanız gerekiyor. Eğitimde öğretilenleri ortalama olarak ben çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. İnsanların anlama süresi ve uygulama süresi ortalama iki yıl gibi bir süre. Yani bugün bir eğitim alıyorsanız en azından öğreneceğiniz bilgileri uygulama ve o aşamaya gelmek bir ile iki yıl gibi bir süre alıyor. Bunlar çok ciddi maliyetler içeriyor benim düşünceme göre. Ve bu süre içerisinde yazılımlara işte ortalama olarak üç yüz beş yüz aylık paralar veriyorsunuz. iki yüz dört yüz pound ortalama olarak danışmanlıklar veriyorsunuz. Aa, hesabım kapandı, açar mısın? bin pound daha ver. Hesabım açıldı, ürün koyar mısın? bin pound daha ver. Ve sonu olmayan bu sürekli yatırım şeyleri. Tabii güzel bir şey ama yolda ödeyeceğiniz paranın hepsini görmenizi de istiyorum arka tarafta. Şirket açmanız gerekecek, onu vermeniz gerekecek vesaire vesaire. Ve ortalama olarak da reklam için ayrıyeten bir şey almanız gerekecek. Ve en önemlisi iki yıl gibi süre içerisinde bin bin beş yüz en aşağı bir paranız cebinizden gidiyor. Ufak tefek paralar zamanında verdiğiniz için anlaşılmıyor. Yani Ee, çok ciddi paralar ödeniyor. Ama yapay zeka sekiz saatlik işi sekiz dakikaya otomasyon haline getiriyor. Düşünsenize, her gün saat sekiz saatinizi kazanıyorsunuz. Ürün ekleme, fiyat, stok kontrolü gibi işlemleri hepsini yedi yirmi dört otomatik olarak yapıyor. eBay politikalarına mümkün mertebe uygun bir şekilde ürünleriniz listeleniyor. Eğer ürün hatalıysa da sistem uyarısını veriyor. Ve altı ayda, e, yapacağınız büyümeyi neredeyse çok kısa bir süre içerisinde, bir ay gibi bir süre içerisinde sonuçlarını görebiliyorsunuz. Hatta yani daha önceki göstermiş olduğum burada şeylere baktığınızda şunu dikkat etmenizi çok isterim arkadaşlar. Buradaki dükkanların çoğu, yani genel olarak baktığımızda büyüme oranlarına bakıyorsunuz ve hepsinin neredeyse ortalama olarak, e, şuradan mesela bu dükkana baktığınızda yüzde bin büyümüş. Aradaki farkı anlamanız için diğer dükkana bakalım, örnek veriyorum. O da yine yüzde küsür bir şey büyümüştür. Ya bu kısım çok önemli. O yüzden şimdi, e, eski sistem artık çalışmıyor. Çalışıyor tabii ki. Fakat bunları vereceğiniz şekilde çalışıyor. Yapay zeka burada arkadaşlar, yani sistemde zamanınızda gerçekten çok önemli. Ben burada örnek olarak size şey tablo çıkartmasını söyledim. Bunları sundu. Daha fazlası da var tabii ki. Ama buradaki önemli olan şey sizin adınıza yedi yirmi dört sabah kalktığınızda satışınızı yapmış, müşterinize göndermiş ve tüm dünyaya ürünlerinizi listelemiş bir algoritmadan bahsediyorum. Beşinci aşama. Bu ticaret senin için geçerli mi? Yapabilir misin? İşte buradaki süre içerisinde ufak bir not vermek istiyorum. Öncelikli olarak kısa bir süre zaman önce bildiğiniz üzere Instagram hesabım kapanmıştı. Okyanus Akın Yılmaz hesabı. Teşekkür ederim destekleriniz için. Hesabımızı geri aldık. Ben o süreçte başka bir yapay zeka hesabı açmıştım. Ee, bu artık yapay zeka ile yaptığım videoların çoğunu, yani burada gördüğünüz gibi, e, bu ben değilim, yapay zeka.
Artık hiç kod yazmadan.
Konuşarak çekilen yapay zeka ile ilgili kanalda bunları paylaşacağım. Yine eBay ve ağırlıklı otomasyon sistemlerinde eski hesabımda paylaşacağım. Ee, buradan şimdi ne yapmanız gerekiyor? Buraya geldiğiniz zaman sevgili arkadaşlar şuraya tıklıyorsunuz. Ücretsiz olarak anlattığım bütün dosyalara ulaşmak istiyorsanız satan ürünler vesaire P D F'i indirmeniz gerekecek. E-mailinize mail olarak ulaşır. Genellikle eğer yeni mail geliyorsa spam'a gelebilir. Lütfen spam'ı da mail geldikten sonra kontrol edin. Bazen geliyor çünkü. Bu otomasyon sistemini insanlara ve şirketleri kurup onların ekonomik olarak büyümesini sağlamak için sistemleri geliştiriyoruz. O yüzden eğer bu sisteme katılmak istiyorsanız lütfen buradan randevu alın. Randevu artık ücretsiz değil. Bunu da altını çizerek söylüyorum. Çok ufak bir rakam koydum ki randevu, yüzlerce insan randevu alıyor diyelim, yarısı geliyor yarısı gelmiyor. O yüzden ben ciddi kişileri beklemek amaçlı takımdaki arkadaşlarla ufak bir rakam koydum. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Bu işi yapacaksanız zaten bu hani yapmamız gereken bir şey.
E, eğitimi ücretsiz izlemek isteyen varsa buradan ücretli ve ücretsiz eğitime kayıt olabilir. Aradaki farkı kendileri baktığı zaman anlayacaktır zaten. Facebook grubunda otuz binden fazla insan var. Buradaki bütün gösterdiğim şeylere katılabilir, kitabımı okuyabilir ve son olarak bu süreçte yalnız değilsiniz sevgili arkadaşlar. Yani burada sizin gibi bu işi yapmaya çalışan yüzlerce binlerce insan var. Bu gruplara da katılabilir ve buradan da bütün size gösterdiğim şeylere, dosyalara, yazılımlara ve bütün her şeye bakarak da destek alabilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Gruplar da mevcut içerisinde. Onlara da katıldığınıza emin olun. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. beş altı aşamada yapacağınız bu otomasyon sistemiyle artık kendi ekonomik özgürlüğünüzü yapay zekaya otomasyon haline getirip sizler istediğiniz hayatı yaşayabilmek için bir adım daha atabilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyin e, gerek ücretli gerek ücretsiz şekilde bilgilerini sizlerle paylaştım. Açıklamalarda, yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Ben de sizlere nasıl daha iyi yapabileceğiniz hakkında bilgisini aktarayım. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.